Birbirimize bir söz verdik. Her yere beraber gideceğiz dedik.
Ecem, kız kıza gidelim diyorum, kız kıza.
Cenk olmadan.
Hala kadınları tanımıyorsun ya.
Sabahtan kalktığımda ezan sesi var. Ezanda sesi değil yavrum, burçak yası var.
Kocan nerede kız, kocan nerede?
Yavrum,
Orada orada.
ezanda
Niye kazık gibi dikiliyor? Bak. Ne yapıyorsun sen burada? Geç, geç karının yanına bak. Oyna, hadi bak, oynuyor hadi.
Tamam dedi.
Hadi, hadi, hadi. Heh.
Burçak tarlasında yar yar gelin olması. Eğdir nefesini yavrum, kalkar gidelim. Evini başına yar yar yıkar da gidelim. Eğdir nefesini yavrum.
Babam Nurettin Bey'in odasında mı?
Olabilir herhalde. Serap sen bütün bu olanlardan bir şey anladın mı Allah aşkına?
Tabii ki hiçbir şey anlamadım Esma. Babam nereye gitti, şimdi nereye, niye geldi? Ben gidip bakacağım, dayanamıyorum. Pardon, pardon.
Nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun?
Dedeciğim işim vardı.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Biz oynasaydık.
Hayır, karşılıklı oyna, karşılıklı oyna. Hadi oyna bakayım, hadi. Oh, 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 oh. Geç, kendi yanına.
İnkisar eyledim yar yar burçak.
Ne oluyor abla?
Yok bir şey ablacığım, yok bir şey.
Eyledim yar yar burçak ekene. İlahi kaynana ömrün tükene. Aman be kızlar ne zor imiş burçak yolması. Burçak tarlasında yar yar gelin olması. Eğdir nefesini yavrum, kalkar gidelim. Evini başına yar yar yıkar da gidelim.
Bana her şeyi anlatacaksın Türkan. En başından her şeyi anlatacaksın.
Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, kız sana yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar.
Oyna şöyle şöyle.
Kızlara sıra vermiyor.
Benim karım nerede? Karımın yanına git.
Deniz tuzsuz olur mu? Dibi kumsuz olur mu?
Babam nerede biliyor musun?
Bilmem.
Ya bu kız babası olma olayını biraz fazla abarttı sanki ha. Yoksa bir köşeye oturdu ağlıyor mu?
Sanmıyorum, Alize gelir birazdan ya. Sen oyna, boş ver.
Yok ben gideyim bir bakayım, beni kaybetmeyeceksin diyeyim.
Alize gitme bak, insanlara rezil olmayalım. Gelir birazdan.
Doğru diyorsun.
Değil mi?
Sana yalvara yalvara. Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, kız sana yalvara yalvara. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar.
Oğlum sen niye böyle yapıyorsun ya? Sen niye bu kadar yaramazsın? Sen neden hiç söz dinlemiyorsun? Ha?
Çünkü hep yalan söylüyorsun.
Yalan mı söylüyorum?
Evet yalancı.
Yalancı mı diyorsun?
Evet yalancısın sen.
Sinem duyuyor musun bana?
Sinem abla yalancı bu.
Ay Nurettin bir sakin ol. Sarp'cığım bak, yetişkinler bazen istemediği şeyleri yapmak zorunda kalabilir. Nurettin amcan aslında iyi biri.
Aynen iyi biri.
Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? İyi biri miyim ben?
Tabii ki iyi birisin Nurettin. Yeter artık kendini paraladığını yapma.
Ben de hal mi kaldı Sinem? Baksana nelerle uğraşıyorum. Kızımın en mutlu günü olacak iş değil.
Yahu yapma, yapmayın.
Allah saçını 3 numaraya vururum seninle.
Çocuk musun?
Dünya dönüyor ama.